Ne yapalım abi? Böyle yani. Değil mi? Heh, çok güzel.
Abi onun mermileri bunlar mı şimdi?
Hayır, yok abi. Çıkart tişörtü işi yok.
Yıllardır vitrinimizde bu geyik ve çıtamız sürekli duruyor. Bunlar kumaştan yapılmıştır. Çin'den getirttirdik. Çok ilgi görüyor. Hele çocuklar çok dikkatini çekiyor. Yetişkinlerin de dikkatini çekiyor. Gerçek olduğunu düşünenler bile var. Çocukların bazıları bunlara inek diyor, keçi diyor bu görmüş olduğunuz geyiğe. Çocuklarımız hayvanları tanıyamamışlar, tanıtamamışız. Buna keçi diyen bile çıktı. İnek diyen çıktı, eşek diyen çıktı. Yani 5 tane çocuktan 3 tanesi bunun geyik olup olmadığını bilemiyor.